Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Genel piyasa değerlendirmelerini yapacağız arkadaşlar. Hepsinden önce konuşmak istediğim, değinmek istediğim nokta özellikle 3 Aralık tarihini işaret ettik. Birçok ekonomist 3 Aralık tarihini işaret etti ve geldi çattı. Yarın artık önümüzdeki süreçte dolar kurunda yaşanabilecek hareketlerle ilgili konuşacağımız gündem maddesi çok ama dün akşam bir kararnameyle Hazine ve Maliye Bakanı Lütfü Elvan görevden alındığı, yani görevden affını istediği kararnamede zaten görevden affını istediği şeklinde yerine Nurettin Nebati atandı arkadaşlar. Kimdir Nurettin Nebati? Zaten geçtiğimiz son birkaç aydır isminin anıldığını hepimiz biliyoruz. Kulislerde konuşulan bir isim, sosyal medyada çok çok gündem olmuş bir isimdi ve özellikle faiz indirimi konusunda Cumhurbaşkanı ile aynı kararda, aynı fikirde olabileceğini düşündüğünü, piyasanın bu şekilde yorumlayabileceği, kamuoyunun bu şekilde gördüğü bir isim olarak görebiliriz. Nurettin Nebati'nin bu şekilde göreve başlaması gerçekleşti arkadaşlar. Artık yarın enflasyon rakamlarına odaklanmış durumdayız. Enflasyon rakamlarıyla beraber dolar kurundaki yukarı yönlü atakların devam edebileceğini ben düşünüyorum. Ama enflasyon rakamları açıklanmadan önce kurda zayıflama, kurda geri çekilme yapmaya çalışabilirler. Burada 13.10 kritik bir bölgedir. 13.10'un altında tutunursa arkadaşlar çok hızlı bir şekilde 12.5 bandına kadar bir sert iğne mumuyla götürüp getirebilirler. Yani Merkez Bankası burada herkes elindekini satsın mantığıyla gidebilir. Burada sert hamlelerle kuru düşürmeye çalışabilirler arkadaşlar. Eğer öyle bir durum olursa, bakın bu %100 bir durum değil. Ama olursa alttan almak, alım yapmak isteyen arkadaşlar için hem gram altında hem dolar tarafında güzel bir fırsat belki oluşturabilir diyorum. Altını çiziyorum. Eğer öyle bir durum olursa elinizdekini satmak, panik yapmak yerine bence alttan alım, daha fazla alım için bir teşviktir. Bu onun haricinde başka bir şey olamaz arkadaşlar. Çünkü enflasyon rakamları açıklandıktan sonra kur tekrar yukarıya sert gitmek isteyecektir. Kur kendini yine söylüyorum 14,5 bandına kadar götürmek, 14,5 bandına kadar sert hareketler, ataklar yapmak isteyecektir. Bunu arkadaşlar yani laf olsun, torba dolsun, video dolsun şeklinde ben kesinlikle konuşmuyorum. Bunlar yarın olmasa da önümüzdeki hafta, önümüzdeki haftadan sonra, önümüzdeki yıl başından itibaren çok çok gündeme gelecek, çok konuşacağımız başlıklar olacak. Ben hemen her gün yayınlarıma devam ediyorum arkadaşlar. Söylediklerimin %100 garantisi yok. Ben sadece olabilitesi yüksek olayları, olması muhtemel senaryoları konuşurum. Zaten o yüzden her zaman hocam sen ne dersen çıkıyor diyor. Çünkü arkadaşlar afaki rakamlar hiçbir zaman konuşmadık. Afaki rakamları kendim beklerken bile sizlere söylemedim. 10 lira dedim, 13 lira demedim, 11 lira dedim, 14 lira demedim. Hep yavaş yavaş arkadaşlar, şu an belki daha fazla beklentilerim var, hedeflerim var. Ama burada beni takip eden insanlar da gaza getirmenin bir mantığı yok. Çünkü birçok insan benim bir ağzımdan çıkacak çift kelimeyle işlem yapıyor. Bunun farkındayım, bunun bilincindeyim. O yüzden ben bu vebale girmek istemiyorum. İnsanları gaza getirmek istemiyorum. Çünkü her insan her şeyi aynı anlamıyor. Umarım herkes kazanır, herkes güzel kazanır. Ama arkadaşlar doların bu denli yükselişi kazandırmaz, aksine kaybettirir. Tabii ki asgari ücretle ilgili açıklamalar da gelecek. Asgari ücretin Cumhurbaşkanı fevkinde, yani çok yüksek bir, hiç görülmemiş, çok çok yüksek bir rakamda zam yapacaklarını açıkladı. Bakalım arkadaşlar, göreceğiz. Ama video başlığında da bahsettim ya, yeni bir krize mi gidiyoruz? Yeni bir kriz dalgası mı gelecek? Maalesef ki ben bekliyorum arkadaşlar. Özellikle kurda bu boş olan sayfaların dolmasını, 16.60 hedefime doğru giden bir sürecin oluşabilmesini düşünüyorum. Ben hem alım yerlerini hem satım yerlerini hepsini konuşuyorum arkadaşlar. Anlayan, dinleyen, altını çize çize takip eden, not alan arkadaşlar her zaman kazanıyor. Her zaman söylediklerimdeki haklılık payını bir şekilde bulup çıkarıyor. Acele etmeyin, güzel düşünün, kararlı olun ve asla panik yapmayın. Panik yaparsanız her zaman kaybedersiniz. Ya tepeden alırsınız ya yükselecek bir malı düşüyor diye satarsınız. Yani kısacası elinize verirler arkadaşlar. Acele etmeyin, her zaman ayağınız sağlam yere bassın. Belirtmiş olduğum gibi hemen her gün yayınlarıma devam ediyorum zaten. Kurdaki bu hareketliliği, piyasayı yakından yakinen takip edeceğiz arkadaşlar. Biraz da altından bahsetmek istiyorum. Dün zaten dolara oldukça değindim. Biraz altın tarafında detaylandırmak istiyorum. Burada 768 fiyatını görüyoruz arkadaşlar. Burada yarın için özellikle belirttiğim hareket gelirse bir 710 bölgesine iğne mumu gelebilir. 710-720 bandına. Buralarda bir alım yeri verebilir. Bunu neden verirler? Çünkü arkadaşlar 750-760 bölgesinden alan birçok insan var. Bu insanlara özellikle tersi gösterip cuma günü yükselecek derken cuma günü bakın düşüyor, düşecek şeklinde bir algı yaratıp Merkez Bankası gücünü gösterip özellikle biz bunu düşüreceğiz mesajını belki yarım saat, bir saatliğine piyasalara yansıtabilirler. Burada da insanların çoğu zararına işlem yapar. Ben yarın için size şunu söyleyeyim. Ne yaparsanız yapın, panik yapmayın arkadaşlar. Yarın sadece güzel fırsatlar verirse değerlendiririz. 2-3 gün sonra, belki de öğleden sonra tekrar yeni fiyatlarda, yeni karlarla hiç değilse 2 günlük, 3 günlük ödemelerimizi çıkarırız diye düşünüyorum. Ama tabii ki arkadaşlar bunlar tamamen kendi şahsi görüşlerimdir. %100 doğruluğu diye bir şey yoktur. Kendi yatırımınıza kendiniz yön vereceksiniz. Zaten Dedelus ailesinin bütün temeli amacı bu. İlk kurduğum günden beri bir yılı geçkin sürede yayın yapıyorum. Ve bu yayınlarımda hiçbir zaman insanlar alın satın demedim, gaz vermedim. Mantıken konuşmalarımı yaptım, açıklamalarımı yaptım. İnsanlar kendilerine, kendi yollarını kendileri çizdiler. Özellikle her zaman dediğim gibi sağda solda yazılanlara, atılan başlıklara inanmayın. Her zaman kendiniz araştırın, kendiniz olun. Çünkü bu tür Günlerde insanları gaza getirenler çok olur. Kimilerinin borazanlığını yaptığını da ayrıyetten bilemeyiz arkadaşlar. Ben sizin içinizden biriyim. Her zaman böyle geldim, böyle devam edeceğim. Umarım sizler de bana olan desteklerini yorumlarınızda zaten belli ediyorsunuz. Sağ olun, var olun ama en büyük destek yine sizsiniz. Dedelus ailesi sizlerle büyüyor, sizlerle devam edecek. Bu tür hareket yarın gram altında yaşanabilirse çok güzel alım ve satım fırsatları verebilir. Bu alım ve satım fırsatlarında mutlaka değerlendirmekte fayda olacaktır. Yukarı bantta da 820 bandına doğru bir atak gelirse güzel bir atak olabilir bu arkadaşlar. 866 lira hedefimiz var, yerinde duruyor ilk etapta ama bakalım arkadaşlar, önceliğimiz tabii ki yarın bir düşüş yakalayabilir miyiz? Merkez Bankası bir müdahale yapar mı? Böyle bir müdahale olursa mutlaka bu kriz anını fırsata çevirmekte fayda var. Elimizdekini satmak yerine yeni alım yapacak arkadaşlar bekleyenler için umarım bir fırsat olur ve onlar da trene bir yerden binerler, yukarı yönlü harekete devam ederiz diyorum. Çünkü herkes bir şekilde kendisini enflasyondan korumaya çalışıyor. Elindeki parası pul olmuş adam, ödemesi var, ödemesine bir miktar para kazanmaya çalışıyor, çıkartmaya çalışıyor. İçinde birçok arkadaşımız, çevremizden de arkadaşımız dahil, bunlara bu tür örneği çok. Adam 500'den almamış, 600'den almamış, 700'den almamış. Yarın gün gelecek 1000 liradan eline verecekler, belki terste bekletecekler. Ama arkadaşlar o güne kadar bir şekilde bu piyasalarda ayakta kalmamız gerekiyor. Bu hayatta kalmamız gerekiyor. Hayatta kalabilmek için de önceliğimiz tabii ki de kur, altın ve gümüşteki hareketlilikleri yakından takip etmek olacaktır diyorum. Altının ons tarafında ise belirttiğim hareket devam ediyor arkadaşlar. 1780, bakın burada arkadaşlar kaç defa denedi, artık 1750'ye kadar düşmesini bekleriz burada. 1750'ye kadar düşerse ve yarın Merkez Bankası'nın müdahalesi de gelirse belirtmiş olduğum 700-710 TL gram altında alım fırsatı gelme ihtimali yükselir. Ama bu %100 gerçekleşecek bir durum değil arkadaşlar. O yüzden yeni alım yapacak arkadaşlar bunu beklemeliler. Elinde olan arkadaşlar ise tam tersi bir hareket gelirse 820-830 kar realize edebileceği bir durumdur. Ama şunu da unutmayalım, bu dönemde de satan her zaman zararlı olabiliyor. Gün içerisinde çok ani fiyat farklılıkları var. O yüzden herkes kendi yatırımına kendisi yön verecek arkadaşlar. Kimseyi suçlamayın, kimsenin gazıyla, lafıyla işlem yapmayın. Bu ben dahi olsam bugünler sizin kendi nasibinizi belirlediğiniz günler olacaktır diyorum. Gümüş tarafında ise arkadaşlar 9 TL destek bandı çalışıyor. Bakın yarın bir müdahale gelirse 9-9-10 bandına kadar gevşeme olur. 9-9-10 bandından alım yapan arkadaşlar tekrar 10 ila 10-20, 10-40 bandına kadar bir yükselişte 1 liralık bir gram başı kar alma ihtimali olabilir. Yarın için dikkat etmemiz gereken nokta düşüş ve yükseliş hareketlerini yakalamak. Düşüş %100 garanti değil arkadaşlar. Ama düşüş olursa bu fırsatı değerlendirmek lazım. Elinde mal olanlar panik yapması yerine yeni alım yapacak arkadaşlar için Yarın dolar kurunda yaşanacak bir düşüş özellikle gümüş ve gram altın tarafında yeniden girmek, alım yapmak, yatırım yapmak isteyen, kısa vadede vurkaç yapmak isteyen arkadaşlar için bir fırsat oluşturabilir ve böylelikle az önce de belirttiğim gibi krizi yeniden fırsata çevirme ve bu fırsatı iyi değerlendirme şansına sahip olabilirsiniz diyorum. Genel piyasa beklentilerim bu yönde arkadaşlar. Yarın enflasyon verileri açıklanacak. Bu verileri takip edeceğiz. Daha sonrasında özellikle önümüzdeki hafta ve akabinde asgari ücrete odaklanacağız. Asgari ücret belli olacak. Ondan sonraki süreçte ise 16 Aralık, 18 Aralık sırasıyla toplantıları, merkez bankalarını, Avrupa'yı, Türkiye'yi takip etmeye devam edeceğiz. Söyleyeceğim genel olarak bunlar arkadaşlar. Piyasalar hakkında genel beklentilerimi sizlerle paylaştım. Yani belirtmiş olduğum gibi videolarıma tüm hızıyla devam ediyorum arkadaşlar. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Özellikle birçok arkadaşımız hocam neredesiniz diyor. Ben hemen her gün yayın yapmaya çalışıyorum. Ama bir türlü bildirimleri alamıyor. Dedelus kanalının yanında abone ol sekmesinde zil işaretini seçip tümü işaretlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunun tekrar altını çizerek sizlere veda etmek istiyorum. Hoşça kalın, selametle kalın. Görüşmek dileğiyle.